Bu çocuğun avradı yok.
Parkur oynuyorum.
Bunun da yok.
Parkur.
Arkadaşlar buraya fakirler gelmiş.
Aynen.
Biz benim evim burada çok şey lüks.
Yaz. Altı kat mı? Bir, iki,
Bakın parkur oynuyorum.
Beşinci beş kat.
dört, beş. Beşinci kat.
Arkadaşlar bekleyin.
Hayır. Ema, e, şey var ya.
Adamın ölmesi çok kötü oldu.
Bir şey olmaz. Bende de var ondan. Ama sen beni aldın. Arkadaşlar bunu yaptık.
Arkadaşlar.
Çok güzel oldu arkadaşlar.
Fenerbahçeli.
Fenerbahçe mi? Sarı siyah ha.
Ee, o bir takımdı ama.
Arkadaşlar. O kırmızı elmas oyun düğmesini kırdı.
Kapıyı aç. Kapıyı aç.
Bekle arkadaşım geldi. Arkadaşım sen niye?
Lan!
Ya karakter oldu gene. Özür dilerim, yanlışlıkla oldu.
Sen, ben senin çaldığın karakterle değil de normal karakterle geleceğim.
<laughs> Tamam hadi gel, hızlı ol biraz. Benim evi gezeyim.
Buna basınca ne oluyor böyle?
Ya ö, benden uzak dur.
Şey verdim abone. İnşallah benim de böyle abonem olur yetmiş milyon. Bekle kapıyı aç.
Lan adama bak.
Tamam gel.
Kaç abonem var şu an?
Adam oyundan ayrıldı lan.
Deniz. Hadi gel hele. Kapı açık ha şu anda.